Tekrar merhaba SporSmaç T V izleyenleri. Şimdi de Petna takımından Aksel'in babasıyla birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok mersi, çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Öncelikle şunu sormak isteriz. Ee, Aksel basketbola e, nasıl başladı, ne zaman başladı? Siz onun e, yeteneğini veya hevesini ilk nasıl keşfettiniz?
Ee, dört yaşında ilk jimnastikle başlamıştık. Bir yıl jimnastiğin üstüne ben eski yüzücü olduğum için o, bulunduğumuz yerde basket kulübümüz vardı akademinin içinde ve, ve denemek amacıyla başladık. O günden bugüne beş yaşından beri basket oynuyor. Şu anda U on iki A'da Petna'da oynuyor.
E, fiziksel gelişimi mutlaka çok olumlu yönde etkilenmiştir. Peki okul hayatına etkisi konusunda e, herhangi bir çekinceniz var mı? Antrenman tempoları nasıl gidiyor?
Antrenmanlarımız yoğun. dört gün takım antrenmanımız var. Bir gün fundamental'ımız var. Özel olarak ayrıca maçlarımız var. Sorumluluğunu bilen bir çocuk olduğu için bugüne kadar çok şükür bir şey yaşamadık. Maçımız olup da sabaha ödev yaptığını, yetiştirdiğini bilirim yani. Bir şey yaşamadık şu ana kadar.
Peki çocukları basketbola hevesli diğer aileler için bir öneriniz e, var mıdır?
Takım oyunu olması, koordinasyon, beceri, kişisel gelişim için bence önemli bir spor. Güzel bir spor. Ben destekliyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. Aksel'e de başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, hoşça kalın.